Gel, gel, daha yakına gel. Bu yol vuruculuk ne zamana kadar sürüp gidecek? Madem ki sen bensin, ben de senim. Niyedir bu senlik benlik? Biz Hakk'ın nuruyuz, Hakk'ın aynasıyız. O halde kendi kendimizle, birbirimizle ne diye çekişip duruyoruz? Bir aydınlık, bir aydınlıktan neden böyle kaçıyor? Biz hepimiz, bütün insanlar, tek bir vücut halinde olgun bir insanın varlığında toplanmış gibiyiz. Fakat neden böyle şaşıyız? Aynı vücudun birer uzvu olduğumuz halde neden zenginler yoksulları böyle hor görürler? Aynı vücutta bulunan sağ el ne diye sol elini hor görür? Her ikisi de madem senin elindir, aynı tende uğurlu, uğursuz ne demek?